Şu sıralar herkesin konuştuğu V R devrimine katılmak istiyor ve hangi aracı kullanmalıyım diye mi düşünüyorsunuz? Unreal Engine mi, Unity mi ya da bir V R oluşturma yazılımı mı kullanmalıyım? SimLab V R Studio'yu hemen kullanmaya başlamanız için işte size on neden. bir numara, kullanım kolaylığı. SimLab V R Studio, kodlama gerektirmeyen bir V R oluşturma aracıdır. Bu nedenle ileri düzey programlama becerilerine ihtiyacınız yoktur. Deneyimi hayal edin, ardından basit adımlarla oluşturun. SimLab V R Training Builder'ı kullanın. Bu görsel araç, olayları ve yanıtları görsel olarak tanımlayarak harika V R deneyimleri oluşturmanıza olanak tanır. Binlerce ücretsiz üç boyutlu modele erişim sayesinde ileri düzey üç boyutlu tasarım becerilerine ihtiyacınız kalmayacak. Risk yok. SimLab V R Studio'nun tam işlevsel, süresiz ve ücretsiz lisansıyla programı test edebilir, nasıl kullanıldığını öğrenebilir ve yalnızca ikna olduğunuzda ücretli versiyona geçebilirsiniz. SimLab V R Studio'nun ücretsiz sürümü SimLab Akademi'yi de içerir. Bu videolar ve modellerle birlikte SimLab V R Studio'nun tüm özelliklerini öğreten kapsamlı bir eğitim setidir. Oluşturma hızı, başkalarının haftalarca uğraşacağı işleri siz iki üç gün içinde tamamlayın. Herhangi bir cihazda görüntüleyin. Ücretsiz SimLab V R görüntüleyici Windows ve Mac'te çalışır. Vive, Rift S, Quest, Pico, Android ve iOS gibi bağımsız cihazları da destekler. Herhangi bir üç D modeli kullanın. SimLab V R Studio ile elinizdeki herhangi bir üç D modeli V R deneyiminize kolayca ekleyebileceğinizden emin olabilirsiniz. V R Studio geleceğe dönüktür. Yeni donanım veya yazılım güncellemeleri konusunda endişelenmeyin. Oluşturduğunuz V R deneyimleri ihtiyacınız olduğunda her zaman hazır olacak. Güvenli çözüm. C A D dosyalarınız bulutta paylaşılmaz. Tüm dönüşümler yerel cihazınızda yapılır. Başkalarıyla paylaştığınızda C A D bilgilerinizi içermeyen güvenli bir dosya formatı kullanırsınız. Güvenilir bir şirketle çalışın. SimLab Soft binlerce kullanıcı için iki bin yediden beri güvenilir yazılımlar geliştiriyor ve SimLab V R Studio, SimLab Composer'ın onuncu versiyonu üzerine inşa edildi. SimLab Soft tarafından oluşturulan yazılım, dünyanın en büyük şirketlerinin birçoğu tarafından kullanılmaktadır. Düşük maliyet. SimLab V R Studio ilk projenizde yatırımınızı kolayca geri kazanmanızı sağlayacak şekilde fiyatlandırılarak harika bir yatırım getirisi sunar. Testler ve anketler, kolay kullanılabilir bir değerlendirme sistemi, V R deneyimlerinizi dağıtmak ve sonuçları gözden geçirmek için ihtiyaç duyduğunuz tüm araçlarla birlikte sunulur. SimLab V R Studio'nun ücretsiz sürümünü deneyimlemek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.